Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam abim benim, hoş geldin.
Hoş bulduk da bu yazmışsın köy yumurtası. Köy yumurtası bunlar abi.
Tabii abim benim, bak burada saman var. Bak boklu.
Evet abi, gerçekten de saman var. Yani samanla boklu olunca köy yumurtası mı oluyor abi?
Evet abim benim, yani samandan bok oldu mu köy yumurtası oluyor. Yani tavuk da mı getirelim illa?
Evet, öyle olunca köy yumurtası. Peki burada kolalar var, üstünde bok var. O da mı? Köy kolası mı?
Yok abim benim, onu dışarı koyduk. Kuş sıçtı, şimdi temizleyeceğim onu abi.
Yani demekle sıçmakla olmuyor abi. Peki bu beyaz bir tane bak burada kırık var. Burada da var. Bu kırıklar ne kadar abi? Fiyatlar ne kadar kırıklar? Aynı mı fiyat?
Yok abim benim, ben normalde o kırıkları ayırmışım. Satmıyorum. Ama istersen normalde 8 lira, sana 6 lira onlara veririm.
6 lira verirsin. Kaç tane kırık var? 1, 2, 3. Bana 7 tane lazım. Abi bana 4 tane daha kırsana. 4 tane daha kır, öyle hesaplaşalım.
Ya kardeşim sabahtan beri gelmişsin. Yok boklu yok samanlı. Ben sağlam yumurtayı niye kırayım sana ya? Çık dışarı abi, satmıyorum ya, yeri ya.
Ya abi yumurta alıyoruz yani. Ben neyse başka bakkalda kırığı vardır. Ama iyi yumurta Allah var yani. Boklu ve samanlı çok güzel. En sevdiğim.